Yeni sezonda Alya ve Cihan'dan büyük karar. Dizide Boran'ın geri geleceği sinyali açık açık verildi. Bundan sonra yaşanacaklar daha da kritik. Çünkü Boran'ın gelmesiyle birlikte Alya ve Deniz için büyük tehlike başlıyor olacak. Bu arada Boran kesinlikle diziye gelmesin diyenler şu an bu videoyu beğenip yorumlara yazıp kanala abone olarak sayılarını gösterebilirler. Evet, belki Boran gelecek ancak bu durum Alya ve Cihan'ın resmi olarak evli oldukları ve birbirlerini sevdikleri gerçeğini asla değiştirmeyecektir. O yüzden Boran'ın tek şansı Deniz'i konaktan kanun yoluyla almak olacaktır. Tabii Cihan buna asla müsaade etmeyecektir. Lakin Alya yine zor olanı seçip Cihan'dan ayrılmak istediğini gündeme getirebilir. Fakat yine de bu sezon Alya ve Cihan'ın mutlu olma ihtimali daha yüksek. Çünkü artık birbirlerine olan aşklarını itiraf ettiler. Dolayısıyla şu an için ilk etapta ayrılık söz konusu olmayacaktır. Peki sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yorumlara düşüncelerinizi yazabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, hype puanı vermeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.